Merhaba arkadaşlar, Fond of Game kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf Erdoğan.
Arkadaşlar ben Halil İbrahim Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte ZİGZAG oynayacağız. Bu oyun e, Ketchup'ın oyunlarından biri. Bu oyunu hem e, Android'de hem de iOS'ta e, ücretsiz olarak bulabilirsiniz. İyi keyifler.
Arkadaşlar oyunun mantığı her zaman aynı. Ee, ekrana dokundukça o top zikzak yapıyor arkadaşlar. Ee, levelli bir oyun değil, skor yapabiliyorsunuz. Şöyle retry diyelim. Arkadaşlar o pembe pembe aldığınız altıgen prizma şeklindeki e, nesnelerle yüz yüz biriktirdiğiniz zaman dilediğiniz topu alabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde arkadaşlar, şuraya girdikten sonra burada bizim şimdi altmış üç tane var ama yüz tane biriktirdikten sonra şansınız artık hangisini seçerseniz e,
iki yüz tane de. Hatta biz bir yüz tane biriktirip deneyelim.
iki yüz üç yüz olarak da gidiyor arkadaşlar. Biz bir deneyelim mesela yüz tane biriktirip. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep aynı şekilde devam ediyor oyun. Her elli zikzakta bir arkadaşlar e, bu geçtiğiniz taban renk değiştiriyor. Ee, biraz da ben devam edeyim Halil'den sonra.
Bakın.
Şöyle arkadaşlar, ekrana kaç tane basarsanız o o kadar zikzak yapıyor.
Bu altıgen şeklindeki prizmaların her biri ikili sayılıyor zaten.
Evet arkadaşlar.
elli tane aldığınız zaman yüz tane oluyormuş.
Skorunuzu artırıyor.
seksen sekiz.
Mesela bir kez daha oynarsam herhalde sizin için bir top seçme hakkım olacak. Biraz heyecanlandım arkadaşlar ya. Bu son oynayışım inşallah. Tam yüz olmuş arkadaşlar sizin için. Şimdi şuradan istediğimizi mesela şansınıza pembe top geldi arkadaşlar.
Ben, ben seçeceğim.
Bunu seçtik, bekledik ve artık pembe topla oynayabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle bitirdik de oyunu. Videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.